حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Rabbi yessir ve la tuassir ve Rabbi temmim bil hayr. Amin. Kardeşlerim, geçen dersimizde gizli davet dönemi içerisinde yaşanılan birkaç vakaya değinmiştik. Akabinde açıktan davetin işareti olan akrabalarını uyar ayetiyle Rabbimizin aslında açık davetin önünü açtığını ve artık akrabalarını uyarmakla davete Allah'ın Resulü'nün başladığını göstermişti. Burada kalmıştık. Bugün inşallah kaldığımız yerden açık davet dönemi diye devam edeceğiz inşallah. Artık gizli davet dönemi bir nevi bitmişti. Diğer adıyla eğitim ve terbiye merhalesi geride kalmıştı. Artık açık davet dönemi ayan beyan ortaya konulmuştu. İkinci bir ismiyle sabır ve direniş merhalesi ortaya çıkacaktı artık. Daha sonrasından iktidar, güç ve temkin merhalesi icra edilecekti Müslümanlar için. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile beraber. Eğitim ve terbiye merhalesinin sonucunda Allah sabır ve direniş merhalesini verdi. Sabır ve direniş merhalesinden sonra iktidar, güç ve temkin verdi. Hangi İslami yapı olursa olsun bu üç merhaleyi adım adım takip etmediği müddetçe kesinlikle o istemiş oldukları iktidar, güç ve temkin merhalesine imkansızdır, ulaşamayacaklardır. Herkesin düşüncesidir değil mi? Allah bize bir temkin verse, bir iktidar verse, bir güç verse de yeryüzündeki topraklarda İslam hakim olsa da bizler de Allah'ın insana değer verdiği gibi insanca yaşadığımız topraklar olsa herkesin ümididir, istekleridir. İşte her kim İslami camia ve İslami yapılar bu iktidara ve bu güce, bu temkine sahip olmak istiyorlarsa bunun ilk adımı olan eğitim ve terbiye merhalesini, o gizli davet dönemini öncelikle geçirecek. Sonrasında o temkin ve iktidara ulaşmak için gerekli olan sabrı ve direnişi eğitim ile beraber alacak. Daha sonrasında Allah onlara sabrı iyice işleyecek. O sabırla beraber ileride gelecek zorluklara o insanlar karşı geleceklerdi. Daha da sonrasında bu usul, usulün, bu metodun, bu merhalenin sonunda Allah o insanlara bir iktidar, bir güç verecekti kardeşlerim. Hangi İslami yapı olursa olsun Eğer ki eğitim ve terbiye merhalesini, o gizli davet döneminin olduğu merhaleyi işlemeden, onu icra etmeden, onu yaşamadan sabır ve direniş merhalesine geçerse, o insanlar İslam üzerindeyken, Müslüman iken o döneme, merhaleye geçseler dahi hiçbir şekilde İslam onların üzerinde kalmayacak ve Müslüman olarak geri kalan hayatlarını devam ettirmeyeceklerdir. Neden? Nebevi metodun içerisinde eğitimle ve sabır ile beraber o ileride gelecek olan zorluklara karşı gelinebileceğini gösterdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani özet ile şunu söyleyebiliriz. Nebevi bir metot ile ancak nebevi bir sonuca ulaşılır. O yüzden kim ki o güzel sonucu, o güzel akıbeti istiyorsa önce o gizli davet döneminin içerisindeki eğitim ve terbiye merhalesini aşacak. Sonra Allah ona sabrı ve direnişi ve o kuvveti iman ile beraber verecek. Allah onu pişirecek ve o sabırla beraber o zamanki kendilerinin başlarına gelecek olan o zorluklar ve sıkıntılara karşı gelecekler. Allah da o sıkıntıların karşılığı olarak onlara dünyadayken hem de ahiretteyken temkin verecek, güç verecek ve iktidar verecek kardeşlerim. Allah sahabesini eğitti. Sabrı hem eğitimle verdi hem de geçmişte yaşanılmış vakaları anlatarak onlara sabrı öğretti. Dedi ki Allah sabredenleri sever. Dedi ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sonra dedi ki yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz deyip onların başına gelenleri anlattı. Zorluklar, sıkıntılar, darlıklar geldi onların başlarına dedi. Özür diliyorum, hayvan tezeye yediler, aç kaldılar. Daha neler neler oldu. Hatta Allah'ın Resulü dedi ki sizden önceki Müslümanlara şöyle şeyler yapıldı. Onları önce tuttular, yakaladılar. Bir çukur kazdılar. Çukurun içerisine attılar. Testere ile gövdelerini üzerlerinden ayırdılar. Canlarını yaka yaka. Daha sonrasında da bu canlarının yanmasıyla beraber onlar hiçbir şekilde imanlarından dönmedi dedi Allah'ın Resulü. Demek ki imandan dönmemesi için insana gerekli olan en büyük azık neymiş? Sabırmış kardeşlerim. Allah bize iman üzere sabit kalacağımız sabrımızı ömrümüzün sonuna kadar bizlere versin. Sabrımızı Rabbim bizden tüketmesin. Allahümme amin. Dedi ki Allah'ın Resulü, onlara böyle böyle oldu. Onlar imanlarından dönmediler. Sonra onlar sabrettiler. Allah sabırlarının karşılığı olarak onlara ne verdi biliyor musunuz? Ne verdi Allah'ın Resulü? Ta ki dünyanın bir ucundan bir ucuna kadar bir atlının, bakın altını çiziyorum, bir atlı insanın Ta ki dünyanın ucundan öbür ucuna gidene kadar iki tane korktuğu şey vardı. Allah o sabrının sonucunda onlara onu verdi. Neydi o iki tane korkusu? Birincisi Allah korkusu vardı oradan oraya gidene kadar. Müminde olmazsa olmaz bir şeydir. İkincisi de acaba benim sürümü, koyunlarımı bir kurt kaptı mı diye endişe ettiği tek şey buydu. Onlar bu endişeden başka hiçbir korku ve hiçbir hüzün yaşamayacakları bir temkin verdi Allah onlara. Bir güç verdi, bir iktidar verdi. Neyin sonucu? İmanlarından dönmemelerinin sonucu. Neyin sonucu? Sabrın sonucunda Allah onlara bu iktidarı verdi dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, peki bu gizli davet döneminin bitip de açık davet döneminin oluşmasına sebebiyet nelerdi? Neler sebep olmuştu? Bunu öncelikle şunu söyleyebiliriz ki artık eğitim ve terbiye metodu dediğimiz o merhale artık gitmişti. İnsanlar eğitim süzgecinden geçmişti ve bu eğitimlerini icra edecekleri safa, sabır ve direniş merhalesiydi. O yüzden bu sebeple Allah onlara açık davet dönemini nasip etti diyebiliriz. Ya da diyebiliriz ki artık o eğitim metodundan sahabenin öncülerini, o çekirdek kadroyu Allah yetiştirdi Resulü vesilesiyle. O kadro yetiştikten sonra belli bir sayıya ulaştı. otuz beş kırk gibi bir sayıya ulaştılar. Sonrasında Allah Azze ve Celle فَاسْتَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَاَعْرِدْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ dedi. Bu ayetin gereğince dedi ki onların başlarını çatlatana kadar onlara devamlı surette açıktan davet et ve müşriklerden yüz çevir dedi Allah. Bu emri gereği artık davet açıktan yapılıyordu kardeşlerim. Neden ya Rabbi yüz çevir dedin müşriklerden peki? Onlara davet et, onlardan yüz çevir dedin. Bunun da cevabını şunu söyleyebiliriz. Hemen akabinde Rabbimiz şöyle söylüyor. İnna kefeynâkel mustehzi'in. Biz o müşriklerin seni alaya almalarından dolayı sana kafiyiz, sana yeteriz dedi. Demek ki açıktan davet yapıldığı zaman müşriklerin bizleri alaya alacağını bileceğiz. Ve Allah sanki şunu söyledi. Daha öncesinden Rabbimiz bizlere İslam'a davet ettiğimiz insanları terk etmeden, onlar ile ilgilenerek, Darul Erkamlara götürerek, onları terk etmeden ben sana işte bir şeyler anlattım artık bundan sonrası senin elinde demiyordu Allah. Gizli davet döneminde. Açık davet döneminde dedi ki tabiri caizse vur kaç dedi. Davetini et, müşriklerden yüz çevir dedi. Neden? Onlardan alaycı sözler duyacaksınız. Ho ho, senin anlattığını yıllar önce de anlatıyorlardı hacı. O adamlar senin şimdi bu sertliğini bıraktılar. Tabiri caizse yumuşadılar. O görüşleri eskide kaldı. Sen ne anlatıyorsun? Bu anlattıkların senin bin dört yüz yıl önce yaşanıyordu. Bu zamanda yaşanacak şeyler mi diye onlar seni alaya alacaklar dedi Allah. Sanki bir nevi şunu söyledi. Onlar seni alaya alacakları için onların o alaylarını duyma, etkilenme. Daha yeni iman etmiş insanlar, insanların eleştirilerinden Etkilenmeye meyyaldir. Allah sanki o eleştirileri, o dalgaları, o alaya alınmaları duymalarını istemedi. Ve dedi ki onlara davetini yap ve müşriklerden yüz çevir dedi. Peki onlara davet yaptıktan sonra, onlar bizleri alaya aldıktan sonra Allah şunu söyledi mi? Onlar sizi alaya aldı ya hani, siz de onları alaya alın. Onların ilahlarını alaya alın. Senin atan böyle böyle böyleydi. Senin şeyhin şöyle şöyle şöyleydi. Ha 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 diye onların ilahlarıyla, ibadet ettikleri putlarıyla, onların şeyhleriyle, bilmem neleriyle, devlet başkanlarıyla, parti liderleriyle sen de alay et demedi Allah. Onlardan yüz çevir dedi. Bize yine güzel bir usul gösterdi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi bu açık daveti tetikleyen başka vakalar yok muydu? Kesinlikle vardı. Siyercilerin üzerinde neredeyse ittifak ettiği birkaç şahsiyetin, birkaç böyle izzetli, kudretli, kuvvetli şahsiyetin iman etmesinden sonra açık davetin döneminin başladığını söylüyor siyerciler. Bunlardan bir tanesi Hamza radıyallahu anhu, bir tanesi de Ömer radıyallahu anhu'dur. Açık davet döneminin bunların iman etmesiyle artık önünün açıldığını söylüyor siyerciler. Ömer radıyallahu anhu'nun iman hikayesi biraz daha uzundur kardeşlerim. Geri gelmişken Hamza radıyallahu anhu'nun o davetin, açıktan davet yapılmasının önünü açtığı iman serüvenine inşallah bir bakalım kardeşlerim. Künyesi Ebu Umare'dir. Hazreti Hamza radıyallahu anhu'nun. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın amcasıdır. Yine bazı görüşlere göre Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın süt kardeşidir. Allah Resulü'nden takriben üç dört yaşça büyük olduğu söylenir Hamza radıyallahu anh'ın. Sert tabiatlı, gerçekten Mekke'de insanların kendinden çekindiği bir insandır. Lakabı ise Allah'ın aslanı Esedullah olarak da bilinir. Aslan avcısı olarak da bilinir. Müslüman olana kadar. Peki vefat ettikten sonra ne olarak anıldı? Allah'ın Resulü dedi ki Uhud'da şehit olduktan sonra Hamza şehitlerin efendisidir dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözüne mazhar oldu Hamza radıyallahu anhu. Kardeşlerim, Allah'ın Resulü Safa tepesindeyken bir gün Ebu'l Hakem geldi. Allah Resulü'nün yanına Ebu Cehil dedi ki ey Muhammed, sen şöylesin, sen böylesin dedi. Allah'ın Resulüne hakaretler etti sallallahu aleyhi ve sellem. Anamız babamız ona feda olsun. Allah'ın Resulüne hatta başka bir rivayette el uzattı kardeşlerim. Resulullah aleyhissalatü vesselam bizlere örnek olabilecek bir vakayı sergiledi. Ona ne sözlü olarak karşılık verdi ne de fiili olarak elini kaldırdı Allah'ın Resulü.
Bu sahneyi gören Abdullah İbni Cuda'nın cariyesi bu sahneye gerçekten çok içerlemişti. Allah'ın Resulüne yapılan bu şey hiç hoşuna gitmemişti. Hazreti Hamza radıyallahu anh'unun adetidir ki avdan döndükten sonra Kabe'ye gelir, Kabe'yi bir tavaf eder, evine ondan sonra giderdi. Ebu'l Hakem oturuyordu Kabe'nin yanında Ebu Cehil. Cariye gördü Ebu Cehil'in orada oturduğunu. Baktı ki Hazreti Hamza geliyor. Yanına gitti. Ey Ebu Umare, sana önemli şeyler anlatacağım. Bak dedi, Ebu'l Hakem senin yeğenin Muhammed'e neler yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yaptı dedi? Böyle böyle dedi. Ona hakaretler etti. Onu yerdi. Ağza alınmayacak şeyler söyledi. Hatta öbür rivayeti de baz alırsak elini kaldırdı dedi. Hamza radıyallahu anh'unun içi öfkeyle dolmuştu. Ebu Cehil'in yanına gitti. Sen böyle böyle yaptın mı diye sormadan yayının dipçiyle vurduğuyla Ebu Cehil'in pekmezini akıttı. Böylelikle pekmeze akan ikinci müşrik olarak siyer sayfalarında yerini aldı Ebu Cehil karpuzu kardeşlerim. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselama Hazreti Hamza bu vakayı anlatıp kalbini serinletmek istedi. Gitti Allah'ın Resulü'nün yanına. Dedi ki ey Muhammed, duydum ki Ebu'l Hakem sana böyle böyle yapmış. Ben bunu kendime yediremedim. Yanına gittim, yayımla vurduğuyla başını yardım dedi. Allah'ın Resulü nasıl bir tepki verse oh içim soğudu demedi. Dedi ki beni ferahlatmak istiyorsan beni en ferahlatacak şey senin iman etmendir ey amca dedi. Beni memnun etmek istiyorsan iman et ey amca dedi. Kendisine davet yaptı. Zaten o zamana kadarki süreci değerlendiren, içten pazarlıklı diyelim tabiri caizse olarak değerlendiren Hazreti Hamza önceki vakaları da birleştirip Allah o gücüne, bedeni gücüne, imani gücünü de koydu. Tabi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vesilesiyle Hazreti Hamza Ebu Cehil'e vurduğunda Mahzum oğulları kabardı böyle. Hazreti Hamza'nın üzerine yürümeye başladılar. Ebu Cehil orada dedi ki Ebu'l Hakem, durun durun. Hamza doğru söylüyor, ben onun yeğenine onun anlattıklarını yaptım. Ben bu bir nevi bunu hak ettim dedi. Ama Hazreti Hamza Allah'ın Resulü'nün yanına gidince ne dedi biliyor musunuz kardeşlerim? Ben sizi niye durdurdum biliyor musunuz? Olur da Hamza da Muhammedi olur da o Müslümanların gücüne güç katar diye ben hiç sesimi çıkarmadım. Tabiri caizse içime attım hıncımı, sinirimi, her şeyimi gömdüm, gömdüm içerisine dedi. Vallahi kardeşlerim, bizim İslam davasına kazandırmak istediğimiz insanlara Ebu Cehil örnek olsun. Olur, yer gelir, zaman gelir, müşriklerden sıkıntı göreceğimiz, elem verici sözler ve bir takım fiili şeyler gördüğümüz zaman, eğer ki Ebu Cehil'in olur da o Muhammedi olur diye korktuğu şeyi Bizler de olur ki onlar bizden İslam'ın güzel ahlakını görsünler diye bazı şeyleri nefsimize atıp içimize gömüp de Ebu Cehil'in yaptığı ahlakı sergilemeyip şeytani tabirimi maruz görün bir ahlak sergileyip yapan insanın yaptığının ziyadesiyle karşılık vermeyi eğer ki ortaya koyuyorsak hepimizin utanması lazım. Demek ki birisini İslam'a kazandırmak için nefsini ayaklarının altına almak, birisinin iman etmesinden korkan Ebu Cehil'den daha ziyade olması gerekmez mi? Öyleyse bizler de imana kazandırmak istediğimiz insanlardan gördüğümüz kötü muamele karşılığında sırf onun İslam'a kazanma ihtimalini düşünerekten yeri gelecek nefsimizi ayaklarımızın altına alacağız. Yeri gelecek kinimizi, öfkemizi Allah rızası için yutacağız ve Allah'ın Resulü dediği gibi sallallahu aleyhi ve sellem en iyi pehlivan olma şerefine bu vesileyle öfkemizi yutup nail olacağız kardeşlerim. Bunun için başka bir vaka da anlatılmıyor değil. Daha ziyade, daha da isabetli olan bir şey var ki Ayşe annemizin anlatmış olduğu bir rivayette diyor ki Ayşe annemiz radıyallahu anha, artık Allah'ın Resulü ve etrafındakiler otuz beş kırk kadar oldukları zaman bir yerde toplandılar. Ebu Bekir oradan çıktı, dedi ki radıyallahu anhu, ey Allah'ın Resulü, bizim artık açıktan insanlara davet etmemiz gerekmez mi? Artık ortaya çıkmamızın vakti gelmedi mi? Allah'ın Resulü dedi ki sayımız ona uygun değil Ebu Bekir dedi. Ebu Bekir radıyallahu anhu ısrar etti, ey Allah'ın Resulü, ben inanıyorum bu sayımız bizim için yeterli diye ısrar etti. Sonra Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam emretti ashabına, tamam dedi, açıktan davetinizi yapın deyip herkesi Kabe'ye gönderdi Allah'ın Resulü. Kabe'de herkes kendi kabilesinin olduğu bir tarafa yayılıp insanlara İslam'ı anlatmaya başladılar. Allah'tan korkun, Allah'a ibadet edin. Peygamber Resulullah Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın Resulüdür ve elçisidir diye insanlar herkes en yakınlarına, kendi kabilesinin olduğu insanlara İslam'ı anlatmaya başladı. Ebu Bekir radıyallahu anhu çıktı bir hutbe okudu. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah dedi. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir dedi. Bütün herkese hitap etti. Müşriklerin nefisleri kabardı ve hepsi birden Müslümanların üzerine çullandı kardeşlerim. Daha belki müşriklere nazaran onda bir bir sayıyla bu vaka yaşanıyor. Ve orada Müslümanları çok iyi fazlasıyla tabiri caizse dövdüler. Yani çok fazlasıyla hırpaladılar. Hatta Utbe bin Rebiya Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu o hutbesinden dolayı fazlasıyla ayaklarıyla böyle ağızlarına yüzlerine vuraraktan tanınmayacak hale getirdi ve Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun üzerine çıkıp bir nevi üzerinde zıpladı kardeşlerim. Teymoğulları Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun kabilesi artık buna dayanamadılar.
Durun artık yeter dediler. Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu elbiselerine şöyle koydular. Bir bez getirdiler, üzerine koyup öldü zannederekten evine götürdüler. Ebu Kuhafe ile beraber, Ebu Bekir radıyallahu anh'un babasıyla beraber. Annesine de dediler ki bak buna iyice konuşturmak için kendinde mi değil mi bilmiyorlar. Bunu iyice konuşturmak için buna yedirmeye çalış, içirmeye çalış, bir şey yiyecek mi, içecek mi ona iyi bak. Sonrasında tekrar Kabe'ye geldiler. Vallahi Ebu Bekir'e bir şey olursa biz de Utbe bin Rebia'yı öldüreceğiz, haberiniz olsun dediler. Ve ne kadar da onun anlattıklarını tasvip etmeseler de kabilecilik ruhu var ya, o toprakçılık ruhu var ya, o akrabalık kavim ruhuyla beraber Ebu Bekir radıyallahu anh'unun arkasında olduğunu söylediler. Ebu Bekir radıyallahu anhu bir gün boyunca hiçbir şekilde konuşmadı. Herkes tedirgin oluyordu, öldüğünü zannediyordu Ebu Bekir radıyallahu anh'unun. Sonra gecesinde annesi bir şeyler mırıldandığını söyledi. Ne diyorsun oğlum dedi. Muhammed nerede dedi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü ne yaptı dedi. Oğlum sen onu bırak da şuradan birkaç parça bir şeyler ye, şu suyu iç dedi annesi. Sen onu bırak bana Muhammed'in nerede olduğunu söyle anne dedi. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın ne durumda olduğunu bilmek istiyordu. Annesi dedi ki oğlum vallahi ben arkadaşının ne halde ne durumda olduğunu bilmiyorum. Anne öyleyse Hattab'ın kızının yanına git, ona de ki Allah'ın Resulü nerededir? Ebu Bekir soruyor. Git öğren de gel dedi. Onun da ismi Ümmü Cemil'dir kardeşlerim. Gitti annesi Ümmül Hayr ismi. Dedi ki beni Ebu Bekir gönderdi, benim oğlumdur. Muhammed'in arkadaşının nerede olduğunu soruyor dedi. Şu eğitim metodundan süzgecinden geçmiş bir kadının haline bakın kardeşlerim. Sen ne diyorsun ya dedi. Ben Ebu Bekir'i de tanımam, Muhammed'i de tanımam. Sen neye geldin dedi. Annesi ısrar etti. Bir şey yiyip içmeyeceğine dair yemin etti durumunu öğrenmeden dedi. İstersen sen beni bir oğluna götür dedi. Beni tanıyor mu ben bir oradan bakayım dedi. Kendisiyle beraber Ebu Bekir radıyallahu anh'unun yanına gitti. Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu o halde görünce dedi ki seni bu hale getirenleri Allah daha beter etsin dedi. Hüzünlendi, ağladı orada Ümmü Cemil, Hattab'ın kızı. Sonra dedi ki Muhammed nerededir sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah nerede dedi Ebu Bekir. Şöyle gözleriyle annesini işaret etti. Annem burada dedi, konuşamıyorum dedi. Rahat ol dedi, konuşabilirsin onun yanında dedi. Allah'ın Resulü Erkam'ın evindedir. Durumu, sağlığı gayet yerindedir dedi. İçine bir ferahlık geldi Ebu Bekir'in. Ama vallahi ben hala bir yudum su içmem, bir lokmada ekmek yemem Allah'ın Resulü'nü görmeden dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir koluna Ümmül Hayr girdi annesi, bir koluna da Hattab'ın kızı girdi. İnsanların ayak seslerinin kesildiği gecenin en yarısında, zifiri karanlığında Allah'ın Resulü'nün yanına gitti Ebu Bekir radıyallahu anhu, yürüyecek takati yokken.
Allah'ın Resulü gördü Ebu Bekir'i, hüzünlendi. Anladı hüzünlendiğini, ağlayacağını Ebu Bekir radıyallahu anhu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, anam babam sana feda olsun, sen üzülme, ben iyiyim. Benim için tedirgin olmana gerek yok. Benim şu annem var ya dedi, senin duan dedi makbuldür. Sen annem için dedi bir dua etmez misin dedi. Benim durumum yerindedir, benim için tedirgin olma. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam da Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya dua etti. Sonra da duasının akabininde İslam'a davet etti. Ümmül Hayr bu vesileyle kardeşlerim imana kavuştu. Hidayeti buldu. Allah Azze ve Celle Ebu Bekir radıyallahu anh'unun sadakatini, sıdkını bizlere de versin. O sıdkı İslam için, dava için, Allah'ın Resulü için, Allah'ın kitabı için, Allah'ın daveti için, Allah'ın mescitleri için, kardeşlerimiz için kullanmayı bu sıdkı Rabbim bizlere de nasip eylesin. Bu vesileyle açık davet dönemi kardeşlerim başladı ve açık davet dönemiyle beraber işkenceler ve eziyetler de gün yüzüne çıktı. Bu işkencelerin ve eziyetlerin de ilk sahibi olan Ebu Bekir radıyallahu anhuydu. Vallahi bu vaka ile ben Allah'ın Resulüne ne kadar sadık bir insan olduğunu, Allah'ın Resulü'nün Ebu Bekir'den sonra ümmetin en hayırlısı olduğunu, kendinden sonra ümmetin en hayırlısı olduğunu vallahi bu vakadan sonra daha iyi anladım. Rabbim bize sıdık ehli eylesin, sıddıklarla, şehitlerle beraber eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.